Şeytana nalet. Ne yapıyoruz ya biz acaba? Biz neden bu kadar en erkenden geldik ki?
Gene bir aksilik olmasın diye.
Sen sus! Hemen bana laf savurma. Rusya'dan gelen soğuk hava dalgası seni.
İnşallah bugün bir sorun çıkmaz.
Tamam tamam. Şakir ben çok susadım şu anda.
Tamam başkası. Seller sular bende. Hemen al gelin dur. Şuradan. Kim ya? Bilinmez bir no. Aliye. Aliye. Aliye ben Şakir. Niye anlamıyorum ki ben şu an? Kimsin? Sesin boğulmuyor mu geliyor? Boğum boğum.
Banu Boncuk olayını biliyorum.
Ne? Sen kimsin oğlum? Bana telefonda esrarengizlik yapmayın. Aliye kimsin? Nesin sen şu anda? Eğer erkek biriysen kafama... Aliye! Ee, suların... Canım siz geçin ben e, sana suların parasını vereyim şuradan. Bozdurayım da bozuk yok siz geç. Gel. Gel sen gel.
Ne yapıyorsun Şakir?
Asıl sen ne yapıyorsun oğlum? Ne yaptığının farkında mısın sen? Ne yapmaya çalışıyorsun? Ben o telefondaki seslerden korkacak adam mıyım sence? Sen ne oldu sana? Ne yaptılar? Sen nasıl bir adam oldun da böyle oldun? Moskova'da nasıl bir eğitim aldın oğlum sen?
Ne diyorsun ya? Ne oldu?
Telefon geldi bana az önce imkansız bir odan. Şaka mı bu?
Ne şakası ya? Durum ortada. Şaka yapacak durumda mıyız yani?
Bana telefonda az önce Banu Boncuk olayını bilen birisi aradı. Sen ne yaptın oğlum? Kimlere anlattın? Kimlere söyledin bunu? He, demek ki Sibirya'dan bucak, Rusya'dan bacanak olmazmış. <laughs> Dudu'yla gelecekteki resmimi siliniyor. Adeta yamacından yok oluyorum. Olmaz olsun senin gibi insan. Beni bitirdin beni.
Saçmalama ya. Kimse bir şey söylemedim ben.
O zaman telefondaki nasıl her şeyi bana anlattı? Banu Boncuk olayını biliyor. Bu bilgi kötü niyetli kimselerin de eline geçebilir. Beni bitirirsin.
Ya ben demedim diyorum. Sakin ol. Şu işi bir an önce halledelim.
Ya Sevda'nın içine resmen apartman kontesi kaçtı. Aradığım tertibe ulaşılmıyor yeminle ya. Kendini yaktı, beni de heder ediyor yanında Momo. Babamın bağırmasını bile özledim la. Dün akşam size bağırdı mı?
E kadınlar biraz kulağınızı çınlatınca bağırdı tabii.
Vallahi mı? Söyle hele nasıl bağırdı?
Abi sırası mı şimdi Allah aşkına adliyedeyiz ya. Ben bir şeyler düşündüm sizi döndürmek için. Halledeceğim merak etme sen.
Vallahi mı? Nasıl olacak o iş?
Sus şimdi ya.
Siz burada bekleyin. Biz nikah memuruyla ve evli çiftlerle bir girip görüşelim.
Bu sefer ümitliyim. İçimdeki ses boşanacağımızı söylüyor.
Ay hadi inşallah.